Buyurun efendim iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? Ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden hangi şehirden? E, e, ben, e, ben o e, avukatla konuşacağım. E, benimle konuşuyorsunuz, Şerif Isı'yla ile görüşüyorsunuz. Sosyal ha, hizmetler evet, uzmanı. Evet. Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım. Sosyal hizmetler uzmanı. Şerif evet, ne? Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun. Ha, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. Üç sene çalıştım zıgaradan. Ondan sonra üç sene çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun. Ha, ben 91'de işe girdim ya. Ben bilmiyorum. Ben... Bir saniye beni dinleyin şimdi. Ben de beni, de dinleyin ben beni dinleyin şimdi. Şu anda beni dinleyin. miyim burada? Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Hı. Benim, Ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi, siz 1991 yılında işe girdiniz. 1991'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? Hı. O da 2004... Ben, benim sorularıma cevap verin Hatice Hanım. Bana çıkış verdi 2004'te. O da sana 1994'te e, biliyor musun? 94'te batırış verdi. Bir de burada bir çocuk ondan sonra oldu. Bir burada bir çocuk olunca ben emekli olabilirim. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı. Tamamen. Televizyonun sesini ben kapattım. Hı. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı. Ondan sonra ben 1900'de bir, benim... bir işe girdim ya üstüne. Ben hiç... Burada. Ondansa 2004, ondansa 1000, 1000, orada dörtte bir seni çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yaptım nikah da. sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondansa şimdi ben niteki diyorsunuz ben. Hatice Hanım böyle konuşursanız. Olabilir miyim, niteki diyorsunuz ben. Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam, hatta almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma. Ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Ha, Mesela bir, edeyim, mi? bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, bir 90 telefonu? Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, ha tamam. <laughs> 91'de işe başladınız. Ha, işe evet deyin tamam bitti. Lütfen ama yani size hatlar almak zorunda kalacağım. Yardımcı olmak istiyorum. Ha. 91'de işe başladınız. Ha, 3 sene çalıştım 94'te. Bir, o, bir saniye. saniye hayatlarında nefes hayatlarında alın. Çıkış geldi. O da sana paprika kesmelerin olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice, Hatice Hanım. Şu anda şimdi. beni ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım. Lütfen <laughs> <Bitti>, çalıştım. <laughs> tamam bitti. 94'ten bitti lütfen. 94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? 94'te tane çalıştım işte bu eşit bir bir şey gelmedi. çünkü ki bazen bir geliyor Almanya geliyor alma almayı Benim size tavsiyem siz en yakınınızda. Şimdi yaşındayım. 7 yaşındayım. Ben kapatayım dinleyin avukat oldu mu? Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Beni televizyondan dinleyin lütfen çünkü anlam yok. Peki iyi günler efendim. Şimdi bir çok özür diliyorum tüm izleyiciler.